Kısa olsun.
Öncelikle herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yaklaş amca. Adapazarı Akyazı ilçesinin Karagöl mevkiindeyiz. Amca etrafı bir göster. Şu manzaraya bir bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe, şu doğa güzelliğine bir bakın. Yurdumuzun güzide yerlerinden biri burası. Dolaşırken dolaşırken dön amca bana. Dön. Bana dön amca. Dolaşırken dolaşırken bir ateşin başına denk geldik. Arkadaşlar, yurdumuzun Akdeniz bölgesinde sağında solunda bir sürü yangınlardan telef olmuş bir zamandan geçmişken adam burada ateşi yakmış, bırakmış, yemiş, içmiş, yürümüş gitmiş. Ya biz bunu görmesek, şu an şimdi bunu söndüreceğiz. Elimizdeki, arabamızdaki suyla söndüreceğiz. Ya biz görmesek, ya şu güzellik, şu ormanları çeker misin amca? Şu ormanları. Bu ormanlar yansa, bu güzellikler yok olsa iyi mi olacak? Memleketin neresinde başka orman kalmış böyle? Dön bu tarafa. Bunu kim böyle bıraktıysa, arkadaşlar rica ediyorum lütfen dikkat edin. Bir yerden su bulun, yanınızda su getirin. Bu ateşi bu şekilde bırakmayın. Lanet olsun ya, böyle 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 ne piknik olur, ne eğlence olur. Hiçbir şey olmaz. Kapat.
Dök suyu.
Kapat ya.
İçecek suyumuz olmasın, orman yanmasın.
Kapat ya. Böyle iş mi olur ya? Lanet olsun ya. Yapma abi, yeme abi. Yeme. Boğazında kalsın, yeme ya. Yeme ya. Böyle yapacaksan yeme arkadaş. Bir orman kaç yılda meydana geliyor ya? Dibinden mantar topluyorsun. Kirmit topluyorsun. Temiz havasını alıyorsun. Böyle mi bırakman lazım?
Şimdi dağıt. Hafiften dağıt.
Böyle mi bırakman lazım? Heh, su da yok şimdi.
Dağıt, dağıt.
Arkadaşlar bu ateş sönene kadar biz burada bekleyeceğiz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.